Bugün Mersinlik bölgesi özelinde kendinize böyle bir tatil evi, böyle bir hafta sonu ya da yazlık ev almak isterseniz ayırmanız gereken bütçe yaklaşık yüz on yüz yirmi bin sterlinler civarında. Ancak çok daha uygun bir fiyata, bahçenin maliyeti onun için on sekiz bin sterlin ve çok iyi bir ödeme planıyla bugünün şartında beş bin sterlin peşin, on üç bin sterlin aylık bin sterlin taksitler halinde ödeyerek sahip olabileceği bir proje. Üzerine bir karavan veya tiny house koymak istediğinde yine yaklaşık yedi sekiz bin sterlinlerden on beş yirmi bin sterlinlere kadar çıkan bir bütçe. Yani bahçesiyle, bahçe düzeniyle, tiny house veya karavanıyla toplamda otuz otuz beş bin sterline mal olan bir minimal yaşam projesi aslında bu. Dolayısıyla benzer bir hayatı, benzer bir yaşam alanını satın almak istediğinde ödeyeceği minimum rakam yüz on yüz yirmi bin sterlinler civarında. Biz tüm olanaklarıyla proje içerisindeki bu yaşam alanını bahçesiyle, peyzajıyla, tiny house'uyla veya karavanıyla toplamda otuz otuz beş bin sterlinleri aşmayacak bir bütçeyle sahip olabileceğinizi söylüyoruz. Eğer siz de kolay bir ödeme planıyla toplam otuz otuz beş bin sterlinleri aşmayacak bir bütçeyle minimal bir yaşama geçiş yapmak istiyorsanız siz de mutlaka D'Solis Mersinlik projemizde yerinizi alın.